Merhabalar, ben Doktor Selçuk Dişibeyaz. Koç Üniversitesi Hastanesi Gastroenteroloji Bölümünde görev yapmaktayım. Bugün sizlere yemek borusu, mide ve kalın bağırsak hastalıkları hakkında kısa bir bilgi vermeye çalışacağım. Mide yanmaları günlük hayatımızda sık sık karşılaştığımız, zaman zaman da ciddi sorunlar yaratabilen bir şikayet veya hastalık durumu olup aslında normalde fizyolojik koşullarda da zaman zaman mide asidinin yemek borusuna doğru hareket etmesi, geçmesi ve bir süre orada kalıp yeniden mideye dönmesi söz konusu olabilmektedir. Eğer haftada 2'den fazla bir mide yanması şikayetiniz oluyorsa bu sizin artık kronik bir duruma girdiğinizin göstergesidir. Genellikle mide yanması aşırı yemek yeme, aşırı asit içeren gıdalarla beslenme, şişmanlık ya da hızlı kilo alma durumları, gebelik, baharattan zengin gıdalarla beslenme durumunda ortaya çıkan bir şikayettir, semptomdur ya da hastalıktır diyebiliriz. Mide ve bağırsak kanserlerini ayırırsak eğer, mide kanserlerinin erken belirtileri 45 yaş üzerinde o zamana kadar olmayan sindirim sistemi rahatsızlıklarının ortaya çıkması, örneğin çabuk doyma, kilo verme, midede şişkinlik, gerginlik, hatta mide bölgesinde ağrı gibi şikayetlerdir. Daha önceden benzer şikayetleri uzun yıllardır olan kişilerde bu şikayetlerin kötüleşmesi yaşla birlikte kilo kaybı özellikle veya sadece laboratuvarda rutin yapılan tetkiklerde kansızlığın tespit edilmesi, demir eksikliği anemisinin özellikle tespit edilmesi yahut da doğrudan kan kusma ya da dışkının siyah gelmesi şeklinde bir kanamayla tezahürü ortaya çıkabilir. Onun için mide kanserlerinin semptomlarını mutlaka önemsemek gerekir. Kalın bağırsak kanserlerinin erken belirtisine gelince genellikle yine sinsi olabileceği gibi erken belirti olarak o zamana kadar dışkılama sorunu olmayan kişilerde aniden ortaya çıkan bir dışkılama sorununun, örneğin güçlükle dışkılama ya da dışkı çapında değişme ya da dışkının renginde değişme ya da çok sık dışkılama ihtiyacının ortaya çıkması önemli bir erken semptom olabilir. Önceden beri dışkılamayla ilgili sorunları olan kişilerde yeni şikayetlerin ortaya çıkması veya mevcut şikayetlerin daha da kötüleşmesi yahut da yine mide kanserlerinde olduğu gibi dışkının kırmızı gelmesi ya da siyah gelmesi, karın ağrısının eklenmesi, bütün bunlar erken belirti olarak dikkate alınmalı ve mutlaka bir gastroenteroloji uzmanına hastanın görünmesi gerekir. Tüm bu anlattığımız şikayetler ortaya çıktığında yahut da hiçbir şikayet olmasa bile bugün için Dünya Gastroenteroloji Derneği'nin ve Avrupa Gastroenteroloji Derneği'nin ve Sağlık Bakanlığımızın önerisi 45 yaş üzerindeki bütün erkek ve kadınların mutlaka bir kolonoskopik taramadan geçirilmesidir. Şikayet olsun veya olmasın. Ama ailesel yatkınlığı olanlarda, örneğin ailede birden fazla birinci derecede akrabasında erken yaşta, 60 yaş altında örneğin kanser gelişen, kalın bağırsak kanseri yani kolon kanseri gelişen kişilerde daha erken bir yaşta ki genellikle bu yaş tanı konma yaşından 10 yıl öncesidir. Yani diyelim ki ailede 45 yaşında kanser tanısı konmuş kimse varsa O kişinin 35 yaşından itibaren taramadan geçmesi anlamına gelir. Tarama sırasındaki bulgular da bundan sonraki tarama sıklığını belirleyecektir. Çünkü kolon kanserleri bildiğimiz gibi poliplerden gelişmektedir. Küçük et parçaları diye nitelendirebileceğimiz poliplerden gelişmektedir. Dolayısıyla bunların tespit edilmesi ve çıkartılması sonrasındaki patolojik değerlendirme ile doktorunuz size ne kadar sıklıkla kolonoskopi yapılması gerektiğini söyleyecektir. Gördüğünüz gibi yemek borusu, mide veya kalın bağırsak kanserlerinin erken belirtileri söz konusu olduğunda erken teşhis mutlaka tedaviyi mümkün kılacağından, kılabileceğinden mutlaka erken belirtilere önem vermek ve en yakın gastroenteroloji uzmanına muayene olmak ve rutin tarama amacıyla yapılan kolonoskopinizi eğer 45 yaş üzerindeyseniz kadın veya erkek aksatmadan mutlaka başvurmanız önerilir. Teşekkürler.